Görüyorsunuz değil mi? Fırsatçılık yapman kuzum, ben de akıma uymuş olayım. Bu şekilde yazmış editörümüz. Peki haber içeriği nedir? Evet, asgari ücret fırsatçıları bir elini de kasap ve marketlerin şarküteri reyonlarına attı. Zamlı maaşlar daha hesaplara yatmadan et fiyatları uçuşa geçti. Kuzu pirzolanın fiyatı kasapta 1000 lirayı, markette de 1400 lirayı aştı.
Kuzu pirzolayı severim de.
Bunu fırsata çevirerek ceplerine koydukları 5 liranın zaten çoğunu hak yiyerek alıyorlar.
Ürünün fiyatını artırmak üreticiye, tüketiciye, herkese zarar verir.
Asgari ücret arttı, kuzu pirzolanın fiyatı katlandıkça katlandı. Zam üzerine zam gelen pirzolanın kilogram fiyatı İstanbul'daki bazı marketlerde 1500 lirayı gördü. Başkentte de 1000 lirayı geçti.
İnsanlar almakta zorlanıyor.
Fırsatçılık hak yemek yani, başka bir şey değil.
Asgari ücrete zam geldi, et fiyatları da yükseldi. Kuzu pirzolanın kilosu 1050 liraya kadar çıktı, altınla yarışır oldu.
Pirzola 1500 lira değil, 1050 lira. Bütün firelerini alıp hazırlanmış olsa dahi o paralara gelmez.
1000 liranın altında olması lazım. Vatandaşın alım gücüne göre satılması lazım.
Bizim fiyatımız böyle. Kar marjı belli, her şey belli. Olması gereken fiyat bu. 1000-1200 bandında olması gerekiyor. Kalem pirzola olsun, ayıtlanmış olsun, fireleri düşmüş olsun 1150 lira 1200 bandını geçmez.
Şu anda kuzu pirzolanın fiyatı gördüğüm kadarıyla 1050 liradır. Bu normal bir fiyattır.
Aldı başını gitti. Şartlar da pahalı ama.
Beyaz Haber ekibi zincir markete de gitti. Kasapla reyon fiyatını karşılaştırdı.
Elimde görmüş olduğunuz bu pirzola da zincir marketten kilo fiyatı 1400 liraya tekabül ediyor. Kasap fiyatıyla arasında 350 lira fark var.
Eti satan adam pahalı satmazken market nasıl pahalı satabilir?
Marketlerde etin pahalı olmasının iki sebebi var. Birincisi gerçekten bu işi bilmiyor olmalarından dolayı. İkincisi de bir ürünün fiyatının diğer üründen kar marjını çıkartmaları. Kasabın bunu yapabilme şansı yok.
Yani aracılar kazanıyor her zaman.
Dönem öyle bir dönem oldu ki ürünün ambalajı ürünün kendisinden pahalı olur hale geldi.
Marketten hiç et almıyorum ama tabii ki onlar farklı şeyler yapıyorlar.
Fiyatı pahalıdır ve sağlık açısından da bize, vücudumuza, benliğimize zarar verip.
Kasaplar Ramazan ayında bu fiyatların daha da artacağı görüşünde.
Et etçiden alınır.